Hepinize merhaba kankalar. Hem kanalımıza hem yayınımıza hem videomuza hepiniz hoş geldiniz. Seviyoruz arkadaşlar sizi. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Nano Live'da yayındayız. Tabi yeni gelenler bilmiyordu. Ha, kankam yeni geldiysen hem abone olup hem de videoyu beğenip ayrıyeten bizimle UC çekilişte odalar ya da saklambaç challenge'lar falan katılmak istiyorsan aşağıdaki yayına gel. Discord'umuza da oradan gelirsin zaten. Birlikte oyunlar oynuyoruz. UC çekilişti işte saklambaçtı bilmem maçlardı falan kazanmak istiyorsan gel. 1v1 VS'lerimiz falan hepsi orada kanka. Bu videoyu da sonuna kadar sarmadan izlersen seni seviyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Ana UC'yi duyunca Buğra'nın elleri gitti. Ne? Buğra elini ısıt. <laughs>
Nerede? Kafkas'ta ben loot yapıp geleceğim.
Bak bak. Kime? Tamam Alpa'ymış. Alpa da gidiyor. Tamam Alpa. Şey Hüdayi. Şimdi İsmet abi neredesin?
Dur lan daha saklanalım.
Ana İsmet abi ya bak. Gökhan tamam bitti.
Sen beni isteyin ama.
Herkes bak bu kim? Türk Kartal. Silah alma dostum.
İstediğimiz yere şey yapabiliyoruz mu? Saklanabiliyoruz mu?
İstediğin yere. Hayır, sadece orta binaya abi.
Aynen öyle.
Orta binaya.
Yok yok.
Gençler herkes silahlarını bir atsın.
Diğer binalar mantıklı yok.
Bu YouTube videosu, herkes silahlarını atsın. Hiçbir şey üstünüzde bırakmayın. Baha.
Orta bina dediğin yani.
Ana bina abi.
Sadece orta binaya saklanırsa çok çabuk bulurum hepsini.
Tamam saklansınlar o zaman hepsini bir.
Midstein havlusunun içi olsun sadece.
Tamam avlu içi.
Aynen öyle. Yoksa hepsini çok çabuk bulurum, biter hemen.
Bedo da lan Bedo. Bu kim? Anıl, Wanted Anıl. Kanka Wanted Anıl'ı indir.
Nerede? Nereye atlamış?
Burası neresi bilmiyorum ki, bir dakika.
Dur lan millet saklanmazsa kim sıkıyor? Hepiniz buraya mı saklanacaksınız? Yuh gari. Ölün burada Allah kahretsin. Hepiniz burada ölün.
Hepsini herkes o mavi binanın çatısına çıktılar biliyor musun?
Hepiniz ölün orada. <laughs> Dur lan dışarıda.
Ya AFK gideyim de vurayım.
Gelmediniz değil mi? Aa birisi geldi.
Geliyorum.
Allah kahretsin.
Yoldayım.
Birisi içeri silahını birisi girdi.
İsmet abinin sesini az bir şey kısacağım. İsmet abi kusura bakma.
Şu an nerede ya?
Seni seviyoruz. Tamam sesini duyuyorum. Abi yayını izliyorsan ayıp ama. Kanka ben ebe değilim. Ben izleyiciyim.
Bu icralardan bir yerde.
Nerede adam? Aa, birisi vurdu.
Türk Kartal Bedo'yu vurdu.
Aa, buldum AFK'yı.
Türk Kartal nerede? Türk Kartal nerede?
Gel yani. Türk Kartal'ın ismini alsana bir.
Türk Kartal'ın ismini aldım.
Ben en son listeye ekler.
Tamam tamam. Türk Kartal'ın UC kazansa bile verilmeyecek. Aynen.
Birisini vurdu.
Tümünden konuşun onunla. Oyun direkt odadan çıksın. Seni mi vurdu Bedo?
Bedo'yu vurdu.
Hani böyle oyunu bozdukları zaman Bedo, bu yanındaki kim onun? Girdi.
Pingim var ya. Oo. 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 Böyle bir ping yok. Hareket edenler var. Hareket etmesinler sana da.
Ya yerlerini belli ederler. Tam.
Ben geldim.
Kaan sana sıkıyor Kaan. Şeyde orta binanın yanındaki şeyde. Vur öldür onu. Kardeşim sen eve git hadi.
Aa, vurdum.
Sen eve git. Lobide bekle. Ana. Hüdayi'yi de vurduk. <laughs> Hüdayi sobelendi. Gökhan. İsmet abinin yeri iyi ama. <laughs>
Çatıda adamlar var. Geleceğim birazdan.
Yemin ediyorum sana söyleyeyim mi? 40 yıl düşünsem
Bomba atıyor biri.
bomba. Gençler bak, bomba, silah, yumruk atarsanız UC'nizi vermem. Az önceki Türk Kral gibi, Kartal gibi. Mesela o UC'sini alamayacak. Bedocuğum sana güzel bir şeylik yaparım ben. Sana benim 60 UC borcum olsun, tamam mı? Abi bana bak. Senin yerin de güzel. Ana binada silahla bekliyorlar. Ya silahla beklemek sıkıntı değil kankalar. Yok sen oyundan elendin. Hani ayıp olmasın. Ben senin UC'ni gönderirim.
Birisi aşağı atladı ya. Birisi kaçıyor. Nereye kadar kaçıyor ya?
Aa, Efo'yu da sildiler.
Ya bitti mi? Bitmedi mi? Emin olamadım.
<laughs> Kendi ayağına da sıkmazsın dostum be.
Biri kaçıyor.
Yo yo, takip ediyorum. Beyt sağ ol. Yani kankam saklansaydın yerin iyiydi de sen kaçsaydın da UC'den iptal olurdun. Kaçamadığın için sıkıntı yok. Burak'ın yerini söyleyeyim mi sana? Ay! Burak'ın yerini söyleyeyim mi dedim, Burak gitti. <laughs> Burak'cığım kendine cici bak, yallah lobi. <laughs> Aa, Osman da gitti.
Buğra eğer hareket etmese duymayacaktım biliyor musun Buğra'nı?
Allah Allah.
Buğra hareket ettiği için şey oldu.
Gökhan da gitti.
Sen yerini çok merak ettim. Nereye saklandın acaba? Dur tepeye çıkayım, tepeden bakacağım.
Buraya yazık oldu ya. Buraya acıdım. Bu arada Gökhan yeni hesabım. He Kerem, kaç tane hesap kuruyorsun? Senle birlikte Sefa var.
Şurada olabilir. Şuradan şüpheleniyorum. Buralarda girmemişler. Allah Allah. Neredeler o zaman? Vallahi sen yerini çok merak ettim.
Beş Sefa ol benim.
Yok.
Fena.
Tahmin ediyorum.
Dur tahmin ediyorum.
Şeylerin içine girmiş olabilirsin. Dur, bulacağım.
Muhteşem bir şekilde takip ederiz Kaan'ı. Tamam be. Lan ne ara gittin? Işınlandın oraya sen.
Işınlanıyorum ben. Bindim bakayım. Aha buldum birini.
<laughs>
Aa nerede dedim? Ben ne dedim? Tahmin ettim biliyor musun?
Sefa, Sefa çık ortaya gelsin.
Dedim hiçbir yerden. Nerede, nereye saklanmış? Nereye saklanmış?
Gel şey gel gel düz düz gel dümdüz gel yoldan. Dümdüz gel gel ana yoldan gel. Devam et devam et devam et.
Nereye saklanmış?
Sağda köşeye en köşeye. Kamyonetin orada. Gel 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 gel.
Şurada.
He. Sen mi ateş ediyorsun? Sefa Sefa çıktı tamam çıktı ortada.
Yok seviyorum.
Sefa'yı arkadaş olarak eklet kendine.
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Alo. Sesim geliyor mu? Nereye saklandı? Göstersene. Buradaydı ha. Ha, şunun içine girmiş idi. Buraya bakmak hiç aklıma gelmedi değil mi? Öbür kamyonların hepsinin içine baktım, tek buraya bakamadım. Neyse sağlık olsun.
Seni eklesin.
Seni ID'ni biliyor musun ezbere?
Çete gelsin çete yayına gelsin yayına. Yayına gelsin.
Dur bir dakika. Beni öldür. Beni öldür. Al şu silahı, beni öldür. Ben seni ekleyeceğim.
Çağır hemen gelsin. Aa burada yazıyormuş. MT X Sefa.
Dur ID'sini al.
Kardeşim lan benim zaten. Hadi <laughs> senin kardeşin mi o Sefa?
Kimmiş?
Tamam kuracağız.
512.
Hayır iki kişilik yer bırakman lazım. Gel, şey. Hadi hocaya şeye gitti. Bizim Hüdayi'nin kardeşine gitti. <laughs> Baron dur. Agonya dur. Gençler ben
İstek attım.
tamam bir saniye.
İsteğimi kabul etsin.
Gençler. Gençler ben gidiyorum. UC'sini verelim arkadaşımızın. Ayıp olmasın, tamam mı? Ondan sonra yeni oda kuracağız. Oda oynayacağız. Ege'ye bak. Ege sen neredesin Ege? Biz UC'leri dağıtıyoruz. Agonya siz yatın, tamam mı?
Abi biz tura girmiştik.
Ya bekledik, sizi bekledik biz 20 dakika.
Elin ortasındayken başlamışsınız.
Yap,
Biz de görmedik.
neyse yapacak bir şey yok. Bir dahaki sefere. Hadi şimdi normal normal oda oynayacağız. Gelin.
Çocuğa istek attım.
Tamam, ben DC'ye giriyorum şimdi.
İsteğimi kabul etsin.
MT Sefa da isteğini kabul etsin bizim şeyin. MTX Sefa'ydı. Dur ben ekleyebilirim ya. Ben de ekleyeyim.
ID'sini vereyim mi?
Yok, yayında verelim. MTX Sefa.
Emre abi bir şey sorabilir miyim?
Tamam, kabul etti isteğimi.
Sor abim.
İsteğimi daveti kabul et.
Ya gençler bir yavaş yollayın. Bir yavaş.
Selamlar.
Aleykümselam.
Selam.
Ne yapıyorsun Sefacığım? Sefa. Sefa burada mısın? Sefa. Sefa.
Sesim geliyor mu?
Ha, geliyor. Ne yapıyorsun abim, nasılsın?
Ha. Ya
Ne var ne yok. Ne var ne yok.
Ya ben C'ye gitmem.
Nasıl hissediyorsun?
Yani ben bir kere daha kazandım.
Bir kez daha mı kazanmıştın?
Evet.
Senden değil lan.
Ha, benden değil.
İsim istiyorum diye yoksa sadece ID.
Şu anda
Emre abi.
bir saniye, PUBG Mobile tamam. Dinliyorum.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sen işini hallet, ben birazdan bir şey söyleyeceğim. Geliyorum.
ID'sini söylesenize bana. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
518 512 pardon.
512
845
845
20 62.
20 62. Tamam. 512 845 206 29.
Evet.
Bakalım. Sefacığım kaç yaşındasın sen bu arada?
İsim istiyor mu atayım gene?
Yok.
Ben
Şu anda sağ üst köşeye bakar mısın? Sefa.
Geldi mi?
Yok.
Relok at o zaman. Takımdan çık gir relok at bir şey yap. UC'n geldi.
Ay oyundan çıkıp girsin.
Tamam gönderdik. Biz UC'sini gönderdik. Eşli olsun o da. Efendim.
Emre abi. Bu sefer saklambaç değil de normal savaş olsun. Herkes tek.
Geldi mi?
Şimdi saklambaç da ben oynayamıyorum.
Bir saniye Buracığım.
Dur.
Gelmedi.
Sefa.
Olur mu?
Gelmedi.
Geldi mi?
Gelmedi mi?
Emre abi.
Gelmedi abi.
Şu anda bende tamamlandı olarak yazıyor. Bir de app'inden bak. Bir de app'inden bakıyorum. ID'sini bir daha söyler misiniz? 512.
512 845
Evet.
206
Evet.
29.
29. Tamam, MTX Sefa. Hayır, yüklendi olarak gözüküyor şu anda.
Kapatıp yeniden açsın ya. Yeniden kapat yeniden.
Tamam, bir dakika bir dakika. Şimdi baksın.
Kapat çıktı.
Tamam, kapattı çıktı. Biz hani kanka yanlış anlaşılmasın, hani kanıt olaylı. Kendi ağzıyla burada evet hocam geldi dediği zaman kaydı durduracağız.
Ha,
Senin kaydın benim bu arada.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Emre abi bir şey sorabilir miyim?
Sor Buğra'cığım.
Hani şimdi bir tane daha ucu ödül yapacağız ya.
Evet.
Onu herkes tek savaş yapalım. Kaan abi olmasın.
Bilemeyeceğiz, bakarız. Bakarız. Şu UC'yi bir test.
Şöyle yapalım. Üçüncü saklambaçta
Bu kadar korkma be Buğra.
Abo Ege'ye bak, attı. Abi bu kadar korkma be Buğra dedi.
Ne yaptı?
Abi ben dedim onu.
Kim dedi? Bir daha söylesin. He şey.
Agonya Agonya.
Agonyo.
Ne dedi?
Korkma be Buğra.
Neden korkmayayım?
Bilmiyorum.
Ya ne şeydi? Az önce dedin ya ne? Bu sefer Kaan abi olmasın diye.
Ya
Sefacığım hoş geldin tekrardan. Tamam, Discord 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 bir susun.
şey yapıyorum ya ben onu. İstemiyorum değil.
Bu arada arkadaşlar Sefa'nın UC'sini beklerken şu tepse tıklayın. Hele biz top 1'e geçemiyoruz kaç gündür. Bak yakışmıyor bize. Şu tepse bas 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 bas. Hüdayi ne yaptı şey Sefa?
Dur, oyun cihaz yavaş yeni giriyor daha.
Abi bana bu arada RP'den bir günlük oda kartı geldi.
Tamam, beklet onları. Bende de RP'den geldi bir günlük.
Ya çok olsun ya. Ben saklambaç çok kötüyüm.
Sefacığım
Gelmiş abi gelmiş.
güle güle kullan. Kaç gelmiş? Anlayan oldu mu?
Yok.
Ben de anlamadım.
Ya kaç öncelik bir önceki tur?
Anlamadım, tekrar söyler misin?
Kaç öncelikti bir önceki tur?
Mikrofonu kapat.
60. Sefacığım kaç UC geldi söyler misin bize? O da var.
60 60.
60 mı? 60 gelmemesi lazım. Yanlış geldi sana. Neyse bir 60'ın garanti gelmiş ama 60'tan fazla gönderdim ben sana. UC'mizi teslim ettik. Diğer odaya geçiyoruz arkadaşlar. Bu odamız 1 ve 1 oynuyorsunuz. Tamam mı? Kim gelirse gelsin hiç affetmeyin. Vurun geçin. Acıma yok.
Savaşı.
İster tava at, ister silah, ister boynuna sarı. Saklambaç değil. Saklambaç odamız bir sonraki oda. İster sarı boynuna, <laughs> ister kokla. Kankam yap, yanında gezdir. Ama sonuncu UC'yi alır.
Yes.